Kanalımıza hoş geldiniz.
Sad bin Ebi Vakkas, sahabe tarihinden birisi. 7. Müslümandır Sad bin Ebi Vakkas. Müslüman olduktan birkaç gün sonra annesi onun Müslüman olduğunu duyuyor. Ve Hazreti Sad'a diyor ki, ey Sad, ey oğlum, ya bu Muhammed'in yolunu terk edersin, ya bu dininden dönersin, ya da ben açlık grevine başlayacağım. Ölüm orucu tutacağım. Ölüm bana gelinceye kadar ne yerim ne de içerim, haberin olsun diye Sad'a haber gönderiyor. Hazreti Sad geliyor, bakıyor ki annesine, hakikaten annesi ölüm orucunda. Açlıktan ve birkaç gün aç kalmış ve bitmiş tükenmiş. Acıyor annesine belki de ama ağzından dökülen cümleler müthiş. Diyor ki, ey anne, senin 1000 tane canın olsa, 1000 canının her birini teker teker burada açlıktan versen, ben yine de dinimden dönmem diyor annesine. Kaç yaşında biliyor musunuz? 17 yaşında. Ben bu dinimi o kadar çok seviyorum ki, ben Hazreti Muhammed'i o kadar çok seviyorum ki, senin 1000 tane canın olsa her birini şurada açlıktan kıvrana kıvrana versen ben dinimden dönmem diyor. Bu annesine olan nefreti değil. Bu Allah'a olan bağlılığı, bu peygambere olan bağlılığı, bu dine olan bağlılığı. Hangimiz bu seviyedeyiz? Bize yapsa aynısını annemiz. Sen örtündün. Ya çıkarırsın o örtünü ya da ben ölüm orucuna başlayacağım dediğinde ben o örtüyü çıkarmam diyebilecek olan var mı? Sen namaza başladın. Sen Müslüman oldun. Ben bundan sonra ölüm orucu tutacağım. Bu dinden döneceksin. Müslüman olmak da nedir? Ya da namaz kılmak da nedir? Dediği zaman ona rağmen namaza devam edebilecek olan var mı? Sen bilirsin anne. Ölüyorsan öl. Allah emretti ben kılarım. Parmak kaldırmak kolay. Yaşadığınızda görürüm. Yaşadığınızda görürüz. İşte Hazreti Sad bin Ebi Vakkas bunu yapmış. Teslimiyet. Ve zerre kadar bir işte içerisinde acaba anneme bir şey olur mu diye bir korku yok. Çünkü Allah Hazreti Sad'ın bu olayını Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Eğer Hazreti Sad gösteriş olsun diye o cümleyi söylemiş olsaydı Allah Kur'an'da bu cümleyi almazdı. Kur'an'da bu olaydan bahsetmezdi. Mesela iman ettiğini söyleyenler var. Allah Kur'an-ı Kerim'de onlara kızıyor. Siz iman etmediniz, iman ettim demeyin boşuna diyor.
Mescit yapanlar var. Peygamber'i davet ediyorlar. Ya Resulallah biz mescit yaptık, gel mescidimizi ziyaret et diye. Allah haber gönderiyor Peygamber Efendimiz'e. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Onların fitne mescidine gitme. Fitne çıkarmak için yaptılar o mescidi diyor. Bak adamlar cami yapmış. Cami kötü bir iş değil. Allah kızıyor onlara. Amaçlarından dolayı. Çünkü Allah amacını biliyor. Ama Sa'd bin Ebi Vakkas'a kızmıyor. Çünkü onun da amacını biliyor. Kalbinde inanılmaz bir teslimiyet var. Annesi ölse vazgeçmeyecek. Ama annesi sonra ne oluyor? Vazgeçiyor. Ölüm orucunu bırakıyor. Çünkü o müşrik. Onun Allah'a bir teslimiyeti yok. Oğluna blöf yaptı. Oğlum bak ölür, kendimi öldürürüm ha diye tehdit ediyor. Halbuki öldüreceğim öldüreceği yok. Korkan teki. Tamam getirin hadi su içeyim dedi ondan sonra. Baktı oğlunu vazgeçiremeyecek. Kendimi öldürmeme gerek yok dedi, vazgeçti. İşte biz örnek almalıyız bu tarz insanları. Bak adamdaki teslimiyete. Hazreti Sa'd cennetle müjdelenen insanlardan. Hayatta yaşarken cennetle müjdelenmiş. Niye müjdeleniyor bu adam cennetle? Daha ölmeden Allah bir insanı niye cennetle müjdeler? İşte adam öyle şeyler yapmış ki Allah biliyor. Bu adam ölene kadar zaten cenneti kaybedecek bir amel işlemeyecek. Ölene kadar öyle şeyler yapacak ki zaten cenneti kazanacak. Mesela Peygamber Efendimiz ölmeden önce onu cennetle müjdeledi dedik ya. Peygamber öldükten sonra yaptıklarına bakalım. Hazreti Ömer döneminde savaş var. Savaş için Hazreti Ömer onu komutan tayin ediyor. Adam gidiyor komutan olarak, komutan olacak. Savaşta komutanlığını yapıyor. Çadırına oturuyor. Hasta, kalkacak durumda değil. Çadırına oturuyor. Kapıyı kapatıyorlar. Açın o kapıyı diyor. Çadırın örtüsünü açın. Niye kapalı kalsın? Hayır. Melekler beni ölümden korktu zannetmesinler diyor. Düşman gelecekse kapı açık kalsın. Düşman o açık kapıdan girsin. Öleceksem öleyim. Ama melekler beni korktu zannetmesinler diyor. Adam meleklerle yarışıyor. Bak insanların anlamasını boş ver. İnsanlar yanlış anlamasın demiyor. İnsanlar ya nasıl anlarlarsa anlasınlar demiyor. Meleklerle yarışıyor, meleklerle. Melekler beni yanlış anlamasınlar diyor. Adam insanların hepsini aşmış geçmiş zaten. İnsanlar arasında rakip yok. Kendini artık rakip olarak melekleri görüyor. Meleklerle yarışıyor Sad bin Ebi Vakkas. Melekler yanlış anlamasınlar, beni ölümden korkuyor zannetmesinler. Ben ölümden korkmuyorum diyor. Bizim rakibimiz kim? İyilikte, amelde bizim rakibimiz kim? Biz gidip kendimize en kötüleri mi seçiyoruz? Falan var ya falan, ahlaksızın teki ama ben cuma günleri namaza gidiyorum ben. Ben ahlaklıyım. Onu mu kendimize rakip ediniyoruz? Ben ayda yılda bir yalan söylerim ama falan var ya falan bak sürekli yalan söylüyor diye kendimize böyle kötüleri mi rakip görüyoruz?
Bizim rakibimiz kim? Bak adam bırakmış Hazreti Ömer'i, Hazreti Ali'yi, kendine melekleri rakip edinmiş, melekleri. Melekler kimler? Günahsız varlıklar. Ya günahsız varlık rakip olur mu? Zaten varlık günahsız, günah işlediği yok. Ama adamın gözü o kadar yükseklerde. Ben o kadar mükemmel olmalıyım ki meleklerin bile üzerine çıkmalıyım diye düşünüyor adam. Bu kafadaki insan, işte bu kafadaki insanlara Allah yaşarken cenneti müjdeliyor. Yoksa yaptığı ufacık ufak tefek şeylere ben işte ne güzel insanım, günde bir kere namaz kılıyorum ya da günde 3-4 kere namaz kılıyorum. Ben haftada bir de olsa açıp Kur'an-ı Kerim'i okuyorum. Ben en azından Allah'a inanıyorum diye yaptığı ufacık ufak tefek şeylerle övünen insanları Allah Kur'an'da anlatmaz. Allah bu insanları cennetle müjdelemez. Allah üst seviyedekileri anlatıyor bize. Biz onları örnek alalım diye. Ama biz kimi örnek alıyoruz? Çevremizdeki bütün kötüler bizim örneğimiz. Kıyaslamada hep kötüleri kullanıyoruz. Hiç üst seviyedeki iyileri örnek alan var mı? Sahabeyle kıyaslayan var mı? Alimlerle kıyaslayan var mı? Ömrünü ibadetle geçirenlerle kıyaslayan var mı? Yok. Niye? Kolayımıza geliyor. Çevredeki kötülerle kıyaslamak kolayımıza geliyor. Bakıyorum falan yarım yamalak. Müslüman mı değil mi belli değil. Dilinde İslam var ama hayatında zerresi yok. Baksan mescide uğradığı yok. Yalan var mı? Var. İsraf var mı? Var. Hırsızlık var mı? Allah bilir. Belki de vardır. Kendini gidip onunla kıyaslarsan sen tabii ki dört dörtlük bir insansın. Git bakalım bir de üst seviyedeki insanlarla kıyasla. Hazreti Hacer'le kıyasla kendini bakalım. Ne olacak? 9 yaşındaki Hazreti İsmail'le kıyasla kendini bakalım ne olacak? 17 yaşındaki Sad bin Ebu Vakkas'la kıyasla bakalım kendini ne olacak? Niye gidip bilmeyenleri rakip ediniyorsun ki kendine? Ya da yapmayanları, uygulamayanları. Kendine git, Hazreti Hacer'i örnek al. Hazreti Hacer'i. Mesajı kimin gönderdiğine bakıyor. Ne söyleniyorsa söylensin, içerik önemli değil. Kim göndermiş? Allah. Konu kapanmıştır. Bu kadar. O emir yapılacak mı? Yapılacak. Mesela Allah bir şeyi haram kıldı. O haram olan şeyi yapmak istiyorum. Haram kılan kim? Allah. Bitti. Bitti. Bir Müslüman ondan sonra başka bir şey söyleyemez. Allah haram kıldı cümlesinin sonuna nokta konur. O cümle devam etmez. Ondan sonra cümle devam edecekse şöyle devam eder. Ben bunu yapamam diye devam eder. Başka bir şekilde devam etmez. Haram ama canım istiyor. Böyle bir ifade yok. Bu Müslüman ifadesi değil. Haram ama ben yapmak istiyorum. Bu Müslüman ifadesi değil.
Farz ama bana zor geliyor. Bu da Müslüman ifadesi değil. Müslümana farz olan bir şey zor gelmeyecek. Müslüman farzı severek yapacak. Allah emretti ama benim canım yapmak istemiyor. Bu da Müslüman cümlesi değil. Allah emrettiyse istesen de istemesen de yapacaksın. Yapmama gibi bir şansın yok. Emreden kim? Allah. Seninle aynı seviyedeki birisi değil. Arkadaşın söylemiyor sana. Arkadaşın söylüyorsa sen kimsin ya, yürü git şuradan dersin. Öğretmenin söylese ya hocam iyi güzel diyorsunuz ama canım yapmak istemiyor dersin. Ama bu insan değil. Bu farklı bir varlık. Bu Allah. Allah söyleyince bunu söyleyemezsin. Allah'ım tamam. Sen öyle diyorsan öyledir deyip susmak lazım. Müslümanın tavrı budur. Sana ne kadar zor gelirse gelsin. Teslim ol. Hazreti Hacer'e de zor gelmişti. Bak öyle bir teslim oldu ki, öyle bir yöneldi ki Allah'a. Hacer dedik biz ona binlerce yıldır Allah'a yönelen. Öyle bir teslim ol ki Allah'a lakabın Hacer olsun. Muhacir olasın. Allah'a yönelesin, Allah'a hicret edesin. Öyle bir teslim ol ki lakabın olsun muhacir. Hicret sadece Mekke döneminde değildi. Hala hicret var. Günahları bırakıp Allah'a yönelmek, günahları bırakıp Allah'ın emirlerini yerine getirmek de hicrettir. Bize böyle bir hicret lazım. Sen böyle hicret et, melekler seni deftere muhacir diye yazarlar. Melekler seni o deftere Hacer diye yazarlar. Ama sen Allah'a yönelmeyi bil. Sen günahları terk edip Allah'a itaat etmeyi bil sadece. Gerisi meleklerin işi. Bırak onlar yazsınlar. Yazmaktan yorulsunlar. Onların işi bu. Akşama kadar yazsınlar, sabaha kadar yazsınlar. İşleri ne? Yazsın işte, Allah onun için görevlendirmiş onu. Ama sen ona akşama kadar kötülük yaptıracak işler değil, iyilik yaptıracak işleri yazdır. Bırak akşama kadar yazsın. Akşam uyu, sen uyurken sabaha kadar o senin sevaplarını yazsın. Uyurken sevap nasıl yazılır? Abdestli yatarsın. Allah'a dua ederek yatarsın. Yatsı namazını cemaatle kılar yatarsın. Melekler uyanana kadar sana sevap yazarlar. Yazsın ya, işine. Yazsın. Onun işi o, Allah onun için görevlendirmiş. Rabbim bizleri bu sahabelere, bu büyük insanlara örnek alanlardan eylesin. Rabbim bizleri onların yolundan gidenlerden eylesin. Cennette bizi onlarla buluştursun, onlara misafir eylesin, onlara komşu eylesin inşallah. Amin. Allahümme amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.